Sorumuz su kaynakları ve su kirliliği ile ilgili. Hadi bakalım ne soruyor? A seçeneği diyor ki dünyamızdaki su kaynaklarından yüzde doksan altıdan fazlası tatlı su kaynağıdır. Hayır arkadaşlar, okyanuslar ve denizler nedeniyle dünyamızdaki su kaynaklarının yüzde doksan altıdan fazlası tuzlu su kaynağıdır. B seçeneği diyor ki buzullar en çok kullanılan tatlı su kaynağıdır. Arkadaşlar buzullar dünyadaki en fazla tatlı su rezervine sahip kaynaklardır. Yani dünyadaki tüm tatlı suyun yaklaşık olarak yüzde yetmişi, yüzde altmış sekiz nokta yedisi buzullarda kullanılır. Ancak en çok kullanılan doğal olarak o değil. Hangimiz evinde buzuldan getirdiği suyu taşıyor? Değil mi? En çok kullanılan yüzey suyumuz ve yeraltı suyumuz. En çok yüzey, sonra yeraltı suyumuz tatlı su kaynaklarından. Ağır metaller organik kökenli kirleticiler değildir arkadaşlar. Ağır metaller işte civa gibi, kurşun gibi ağır metaller inorganik kirleticilerdir. Bir şeyin organik kökenli kirletici olması için karbon temelli bileşikler taşıması lazım. Yani canlı kalıntısı olması lazım diyebiliriz. Kirlenmiş sular su döngüsü sayesinde doğal yoldan arıtılır. Evet, doğa kirlenmiş suları arıtıyor. Ancak tabii ki doğa arıtıyor diye biz tüm suları kirletmeyeceğiz. Çünkü biz sulara endüstriyel atık attıkça bu endüstriyel atığın doğada temizlenmesi sırasında o kir doğaya geçiyor. Yani toprak suyu temizlerken toprağın kendisi kirleniyor. Bu yüzden kendi atıklarımızı, endüstriyel atıkları yani sanayi atıklarımızı mümkün olduğunca su ve toprağa atmıyoruz. Arıtıyoruz veya geri dönüştürüyoruz. Bunu sakın unutmayalım. Tuzlu su kaynağı temizlikte ve endüstride kullanıma uygun değil arkadaşlar. Malum içinde tuz olduğu için tuz lekesi bırakıyor. Yerlerde tuz bırakıyor. Metallere zarar veriyor bu tuz iyonik yapısından dolayı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Denizli. Sorumuz su ile ilgili diyor ki bir. Tüm canlıların yaşam sıvısıdır. Evet arkadaşlar, henüz su dışında bir sıvıda yaşayan bir canlı tespit edemedik. Yani dünyada tespit ettiğimiz tek hücreliden çok hücreliye bütün canlıların yaşam sıvısı su. Gezegendeki tüm canlılar, yani bitkisinden tek hücresine, terliksi hayvanından zürafasına hepsi suyu kullanıyor. O yüzden zaten suya çok önem vermeliyiz. Temizlik, evet, enerji üretimi, barajlar ve tarımda kullanılır. E, bitkiler de su kullanıyor dedik ya. Su döngüsü ekolojik dengeye katkı sağlar. Hem hayvan ve bitkilerin sağ kalması için yararlı, hem su döngüsü suyun temizlenmesini sağlıyor. Verilen bilgilerden tamamı doğru. Cevabımız Elazığ. Soru aşağıdakilerden hangisi su tasarrufu için alınması gereken önlemlerden biri değildir diyor. Bozuk muslukları tamir etmek tabii ki almamız gereken önlemlerden biri. Çünkü saniyede bir damla suyu kapatsak yılda bir ton falan su tasarrufu yapıyoruz. Sensörlü musluk yine elimizi yıkamamız veya işte su kullanırken ne bileyim tıraş olmamız sırasında aralarda musluğu kapatacağı için su tasarrufu sağlar.
Endüstriyel atık, endüstriyel atıkları arıtmak doğadaki temiz suyun temiz kalmasını sağlar. Okey, ama evde kullandığımız suyu tasarruf etmemizi sağlamaz. Evet, bu olumlu bir şey fakat bu kullanım suyumuzu tasarruf etmemiz anlamına gelmiyor. Akan su altında banyo yapmamak, suyu bir kovaya doldurmak, e, atıyorum şampuanlama, sabunlama sırasında o suyu kullanmayacağımız anlamına geldiği için tasarruf etmemiz anlamına geliyor. Yine tarımda suyu bir yere salarak salma sulama dediğimiz yöntem yerine damlama sulamayla tarım yapmak suyu tasarruf etmemizi sağlar. Cevabımız Cizre. Soru su kaynaklarını korumak için yapmamız gerekenleri soruyor. Yerleşim yerleri su kaynaklarından uzakta kurulmalıdır. Çünkü yerleşim yerlerinde neyimiz var? Atığımız var, çöpümüz var, kirliliğimiz var. Yani su kaynağına yakın kurduğumuzda eninde sonunda bu kirlilik suya bulaşıyor. O yüzden su kaynağından ne kadar uzaksak o kaynağı kirletme ihtimalimiz o kadar az. Asit yağmurlarını engelleyici önlemler alınmalıdır. Asit yağmurları sadece bize veya bitkilere değil su kaynaklarına da zarar veriyor. Suyu da asitleştiriyor, bu istediğimiz bir şey değil. Kanalizasyon atıklarını arıtarak barajlara dökmeliyiz eğer baraja döküyorsak veya arıtıp doğaya dökmeliyiz. Doğrudan kanalizasyon atıklarını doğaya veya toprağa dökmemeliyiz. Her üçü de su kaynakları için almamız gereken tedbirler arasında. Cevabımız Elazığ. Arkadaşlar suya sertlik veren iyonlar kalsiyum ve magnezyum iyonlarıdır. Milli Eğitim tanım olarak artı birden yüksek olan iyonlar sertlik yapar diyor ve ekliyor. Özellikle kalsiyum ve magnezyum iyonları suya sertlik verir diye. Kalsiyum ve magnezyum iyonlarının karbonat tuzları suya geçici sertlik verir. Bu sertliği kaynatarak giderebiliriz. Kalsiyum ve magnezyumun sülfat, sülfat ve klor tuzları ise suya kalıcı sertlik verir. Bu sertliği kaynatarak gideremeyiz. İyon değiştirici reçineler, reçinelerle giderebiliriz. Cevabımız A seçeneği. Sert sularda sabun iyi köpürmez. Bu yüzden çok fazla sabun israf ederiz. Geçici sertlik yani kalsiyumlu sertlik kaynatılarak giderilebilir. Sert suda yıkanan cam ve bardaklar sudaki kireçten dolayı çizilebilir. Bu yüzden çamaşır makinelerimizde sertlik giderici tuz ve parlatıcı kullanıyoruz. Sert sular boru hatlarında, sıcak su boru hatlarında ve kazanlarda tortulara sebep olabilir. Cevabımız Adana. Soru bize öncelikle suyun sertliği ile ilgili iki önemli bilgi veriyor. Birinci bilgi diyor ki litresinde on miligram kalsiyum karbonat çözülmüşse buna bir derece diyoruz. İkinci bilgi olarak diyor ki içilebilir bir suyun sertliği altı derece olmalıdır. Hemen bakalım, iki yüz mililitrede altmış dört miligram kalsiyum varsa bir litrede yani bin mililitrede ne kadar kalsiyum karbonat var dediğinde bu üç yüz yirmi miligram olarak gelir. E, soru bana demişti ki on miligramsa ben buna bir derece diyorum. üç yüz yirmi miligram olduğuna göre bizim suyumuzun sertlik derecesi otuz ikiymiş. Yani içilebilir sınırın bayağı üstünde. Dolayısıyla A şehrinde şebeke suyunda sabun çok iyi köpürmez. Çünkü sert suyun temizleme kapasitesi düşüktür. Sert sudaki kalsiyum magnezyum iyonları sabunun temizlemesine etki eder ve sabunun temizleme kapasitesini düşürür.
A şehrindeki bulaşık makinelerinin rezistantlarında zamanla kireçlenme beklenir. Evet, sert su sıcak su borularında, bulaşık çamaşır makinelerinde ve e, kazanlarda, kaynar su kazanlarında tortu bırakır, kireç lekesi bırakır. A şehrindeki su içilebilir sertlikten bayağı uzakta gördüğünüz gibi. Doğru olan seçeneği soruyor. Doğru olan seçeneğimiz Bursa. Arkadaşlar evlerimizde kullandığımız sular bir maliyetle evimize geliyor. Hani kendiliğinden evimize gelmiyor. Onun çıkarılması, depolanması, ilaçlanması, taşınması gibi maliyetler var. Dolayısıyla siz bu suyu ne kadar tasarruflu kullanırsanız ekonomiye de o kadar katkı sağlamış olursunuz. Yine ekonomiye katkı sağlamanız hem ekonomiye katkı sağlamanız açısından hem daha az temiz su kullanarak daha fazla temiz su bırakmanız açısından gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya, daha yaşanabilir bir ülke bırakırız. Fakat tabii ki suyu tasarruflu kullanmamız önemli bir şey olsa da suyu tasarruflu kullanmamız çevre kirliliği ile ilgisi yok. Daha az temiz su kullanıp temiz su oranını korumamızla ilgisi var. Dolayısıyla çevre kirliliğini böyle engellemiş olmayız. Başka tedbirlerle çevre kirliliğini engelleyeceğiz. Cevabımız bir ve iki Denizli. Su kaynakları ve su kirliliği ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hadi bakalım. Tatlı sulardaki kalıcı sertlik sodyum ve magnezyum iyonlarıyla giderilebilir arkadaşlar. İyon değiştirme, iyon değiştirici reçinelerle giderilebilir. Dünyadaki tatlı su kaynağının çoğu buzullardadır. Evet, kullanamıyoruz ama buzullarda. Asit yağmurları hem toprağı hem suları kirletir. Doğru. Plastik ve petrol atıkları anorganik değil organik kirleticilerdir arkadaşlar. Hem plastik hem petrol karbon temelli bileşiklerdir. Karbon temelli bileşikler organik bileşiklerdir ve organik kirleticilerdir. Su döngüsü kirlenmiş su kaynaklarının doğal yoldan temizlenmesini sağlar. Ancak bir daha söylüyorum. Doğal yoldan temizleniyor diye temiz su kaynaklarımızı kirletmeyelim. O kirler bazen kalıcı hale gelebiliyor veya toprakta birikim yapabiliyor. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar hava kirliliğine sebep olanlardan ametallerin oksijence zengin oksitleri yani C O iki, N O iki, S O iki, S O üç gibi gazlar asit oksitlerdir. Yani ametal artı oksijen sayısı birden fazlaysa bu oksit asit oksittir ve bunlar asit yağmurlarına sebep olur. Dolayısıyla C O iki, N O iki, S O iki, S O üç, N iki O beş, N iki O üç asit yağmuruna sebep olurken bir oksit olmayan C H dört asit yağmuruna sebep olmaz. Öncelikle bunu baştan söyleyelim. Şimdi diğer gazları inceleyelim. C O iki sera gazıdır. Evet, C O iki bilmemiz gereken en önemli sera gazımız. Bugün yaşadığımız kuraklıktan, küresel iklim değişikliğinden sorumlu. Yani tabii ki C O iki sorumlu değil. C O ikiyi çok üreten biz sorumluyuz da hani kimyasal olarak onun sebebi o. N O iki, S O iki, S O üç asit yağmurlarına sebep olur. C O toksik etkiye sahiptir.
Karbon monoksit zehirli bir gazdır arkadaşlar. Karbon monoksidin hemoglobine bağlanma gücü oksijenden fazladır. İkisi birden ortamda varsa e, hemoglobin dokulara karbon monoksit taşır. Bu da havasız kalmanıza ve işte bu soba zehirlenmesi dediğimiz ölmenize yol açar. Kloroflorokarbonlar ozon gazını kendine bağlayarak ozon tabakasının incelmesine yol açar. Cevabımız Eskişehir. Arkadaşlar ametallerin oksijenle yaptığı bileşiklerden yani oksitlerden oksijen sayısı çok olan C O iki, S O iki, N O iki gibi gazlar asidik gazlardır. Bu gazların havadaki derişiminin çok fazla olması asit yağmurlarına yol açar. Yine ametallerin bir tane oksijeni olan C O gibi, N iki O gibi, N O gibi tek oksijenli bir tane oksijeni olan gazların nötrdür. Bunların herhangi bir asit veya bazik özelliği yoktur ancak karbon monoksit bazında karbon monoksit zehirli bir gazdır. Hemoglobini oksijenden daha güçlü bağlanarak dokulara oksijen gitmesine engel olur. M G O ve C O gibi metalik oksitlerse baz özelliktedir. Bunlar bazik yapılı, katı, iyonik bileşiklerdir. E hadi bakalım bu bilgiden sonra soru bize ne sormuş? C O iki küresel ısınmaya sebep olur. Evet arkadaşlar, C O iki küresel ısınmanın, küresel iklim değişikliğinin en önemli sebebidir. C O iki miktarını azaltırsak küresel iklim değişikliğini de geriye çevirip daha güzel bir dünyada yaşayabiliriz. S O iki N O iki asit yağmuruna sebep olur. Doğru. Yakıttan kalan kül toprak ve suya karıştığında kirliliğe sebep olur. Evet, kül de yine önemli bir kirlilik sebebimiz. Cevabımız bir, iki ve üç yani Elazığ. Soru diyor ki araştırmacılar İzmit Körfezi'nden aldıkları deniz suyu numunesinde aşırı miktarda mikroplastik, civa ve deterjan tespit etmiştir. İzmir Körfezi'ni kirleten kimyacılarla ilgili mikroplastik ve deterjan arkadaşlar, plastikler ve deterjanlar karbon temelli bileşiklerdir. Yani bunlar organik kirleticilerdir. Doğru. Civa bir element, organik değil, karbon içermiyor. Dolayısıyla anorganik kirleticidir. Arkadaşlar civa ağır metaldir, zehirli metaldir. Hem vücutta birikim yapar hem de bizi zehirler. Bize verilen bilgilerden her üçü de doğru. Cevabımız Elazığ. X, Y, Z gazları hakkında bilgiler verilmiş. Bu X, Y, Z gazlarını bilmemiz isteniyor. Hadi bakalım. Büyükbaş hayvanların dışkılarında atmosfere salınan küresel ısınmaya sebep olan hidrokarbondur. Evet, bu konuda internette çok fazla bilimsel sitede geziyorsanız <laughs> önemli güzel karikatürler var. Yani büyükbaş hayvanların dışkılarından ve çıkardığı gazlardan küre ısınıyor diye. Gerçekten karbondioksitten sonra en önemli kirleticimiz bu arkadaşlar, metan gazı. Çok fazla büyükbaş çiftliğimiz olduğu için bunlardan çıkan metan da gerçekten önemli bir sorun haline geldi artık kürede. Y fosil yakıtların yanması sonucu doğrudan ha fosil yakıtların yanması sonucu atmosfere yayılan zehirli gaz karbon monoksit. Arkadaşlar fosil yakıtlardan karbon monoksit veya karbondioksit çıkar. Karbondioksit de zehirlidir de çok çok yüksek dozlarda olması lazım. Zehirli dendiğinde aklına ilk gelmesi gereken gaz karbon monoksit olacak. Az yanma sonucu ortaya çıkar. Yeterince oksijen yoksa ortaya çıkar. Asit yağmuruna sebep olan da ametallerin oksijence zengin oksitleri asit yağmuruna sebep olan S O iki, N O iki, N iki O üç, N iki O beş, S O üç gibi ametallerin oksijence zengin oksitleri asit yağmuruna sebep olur. Sorumuzun cevabı Ağrı. Soru bize çevre kirliliğini azaltmak için alacağımız tedbirler soruyor. Fosil yakıt kullanımını tabii ki arttırmayacağız. Yani tabii ki öyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Fosil yakıt çevre kirliliğinin temel sebebi bugünkü küresel iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın, atmosferin bu kadar sıcak olmasının, çok fazla yağış yağmaması, yağdığı zaman aşırı miktarda yağmasının hepsinin sebebi şu fosil yakıtlar. Elektrik üretiminde termik enerji santralleri kullanılmasına hayır arkadaşlar. Termik santral kömür yaktığımız santraller. Tabii santral cinslerini de bilmeniz lazım. Burada daha çok güneş panelleri, rüzgar türbinleri, işte hidroelektrik santraller gibi fosil yakıt tüketmeyen, hani kömür, doğalgaz tüketmeyen santraller tercih etmeliyiz. Ki üçüncü şık da onu diyor. Güneş ve rüzgar enerjisinin kullanımı arttırılmalıdır. Doğru cevabımız Ceyhan. Atmosfer güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engeller. Özellikle ultraviyole ışınları ve güneşin bize zarar verecek ışınlarını engeller. Engelleyen en önemli tabakamız da ozon tabakası, unutmuyoruz. Dünyamızın aşırı ısınması ve soğumasını engeller. Evet, atmosfer aynı zamanda termal denge kurar bizim için. Canlılar için yaşamsal önemi olan gazları içerir. Atmosfer hakkında bana verilen bilgilerden üçü de hem bilmem gereken bilgi hem doğru bilgi. Cevabımız Edirne. Hava kirliliğinin sonuçlarını soruyor. Havada çok fazla asidik gaz birikirse hava kirliliğini asit yağmurları, şey havayı kirleten şey asidik oksitlerse N O iki gibi S O iki gibi S O üç ise doğal olarak bu asit yağmuruna sebep olur. Havada çok fazla karbondioksitiniz varsa şu an yaşadığımız dünyada olduğu gibi küresel ısınmaya sebep olur. Ve havada kloroflorokarbonlarınız çok fazla varsa bu ozon tabakasını yakalayarak ozon tabakasının incelmesine, ozon deliklerine sebep olur. Bana verilen bilgilerden her üçü de hava kirliliğinin sonuçları arasındadır. Cevabımız Erzurum. Atmosferdeki sera gazları ki bu gazların en önemlisi karbondioksittir. Çok fazla artması sonucu küresel ısınma ve küresel iklim değişikliği meydana gelir. Şu an yaşadığımız sürecin sebebi bu. Yani şu an tüm dünyada iklim kuşakları değişiyor. Bunun sonucu olarak küre çok fazla ısındığı için buzullar yavaş yavaş eriyor. Fosil yakıt sonuçları arasında fosil yakıt tüketiminin artması bunun sonucu değil, bunun sebebi sonuçları arasında diyor, dikkat edin. Ekolojik denge bozuluyor. bir ve üç küresel ısınmanın en önemli sorunu, en önemli sonucu. Bunun sebebi ise iki, yani en temel sebebi iki, yani fosil yakıt tüketiminin artması. Cevabımız Diyarbakır.